Minecraft'ın en büyük sunucusu Donut SMP'de farmımızı, evimizi güvenli bir yere inşa etmek çok önemli. Ama dikkat etmemiz gereken 8 madde var. Örnek benim milyonlar harcadığım bir base'im sadece bir hata yüzünden patladı. Aynı durumu sizler de yaşamayın diye bu videoda farm kurarken dikkat etmeniz gereken 8 detayı sizlere anlatacağım. İyi seyirler. Evet dostlarım, şimdi hızlı bir şekilde anlatmakla başlamak istiyorum. Bakın bu arkadaşa geldiğimiz zaman buna buradan gelip tıkladık. Buradan normal dünyayı seçtik. Şimdi sabah saatleri olduğu için gerçekten oyuncu çok az. Bakın ilkinde diyor ki 2.5K oyuncu oynuyor, 216 MS. Bunları zaten hızlı hızlı geçiyorum. Burada 3.5 oyuncu oynuyor işte. 3.5 oyuncu neydi ya? 4K civarında, 4000 civarında oyuncu oynuyor. 169 MS. En önemlisi bakın bu ikisi. 96 MS veriyor ve de ki buradaki EO Central 81 MS veriyor. Buralarda şu anda 2.5K ne bileyim işte 1.5K oyuncu olduğuna bakmayın. Akşam saatlerinde bu sunucularda 10.000 oyuncu oluyor, tamam mı? Şu anda ben videoyu çok erken çektiğim için oyunda tabii ki de çok az oyuncu var. O yüzden kesinlikle buradan sunucu kısmında Okean'ı seçmenizi önermem de bunun MS'i gerçekten çok yüksek ama bunun bir yanındaki Asya'yı seçebilirsiniz. Bakın 244 MS diyor ama 1600 oyuncu oynuyor sadece ve bu akşam saatlerinde de maksimum 2000'e çıkıyor. Ama diğer serverlar bu şekilde değil. Diğerlerinde demiş olduğum gibi oyuncu sayısı 10.000'lere kadar çıkmakta. Şimdi buradan hızlı bir şekilde Asya'ya gidelim. Bakın buraya gelmekteki amacım, etrafı mahvetmişler lan. Buraya gelmekteki amacım sizlere pingin o kadar da önemli olmadığını göstermek. Bizler oyun içerisinde zaten farm yapacağımız için yani MS çok da önemli değil. Mesela buradan odunu kırdım, bakın anında geldi. Yani 233 MS'imiz 234 MS'e sahip olabiliriz ama gerçekten ping bilinmiyor bile. Bakın odunu koydum. Hızlı bir şekilde yine koydum. Silinme falan yok yani ki. Hatta giderekten buradaki tavuğu öldürelim. Bakın şimdi geldim. Vuramadım lan tavuğu. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde öldü. Buradan da ata tıkladığım zaman tavuğu da hızlı bir şekilde atabiliyorum. İkinci konuya gelecek olursak biyom. İlk öncelikle spam olduğunuz yerden kesinlikle yani ilk başladığınızı düşünecek olursam elitranız falan yoktur. O yüzden çok fazla uzaklaşamazsınız ama ben yine de birkaç bin blok uzağa gitmenizi öneririm. Ben mesela ilk base'imi çok da uzağa gitmeden yapmıştım ve raid yedi base'im. O yüzden birazcık uzaklaşmanızı öneririm. İkinci olarak da bakın buz veya kızıltaş biyomu bulabilirseniz gerçekten çok şanslısınız. O biyomlar nadir bulunduğu için yani base'inizin raid yeme bulunma olasılığı gerçekten çok düşük. O yüzden bulabilirseniz o iki biyomdan birine base'inizi yaparsanız gerçekten çok sağlam bir base'iniz olur ve bulunma ihtimali gerçekten çok düşük yani ki. Tamam diyelim ki o biyomlar yok şimdi. Ne de olsa nadir bulunuyor ve sizler de oyunu yeni başladığınız için elitra falan da yok, bulamıyorsunuz. O zaman yapmanız gereken bir tane bunun gibi okyanus bulmak. Bunun gibi dediğim bundan daha da büyük olsun. Oyuncular genelde suya girip de kazı yapmaya üşenirler. Buradan ben bir shader'ı kapatayım da bakın şimdi. Büyük bir okyanus olduğunu düşünün buranın. Buraya geleceksiniz, bu şekilde kazacaksınız altı doğru, tamam mı? Kazdıktan sonra da üzerinizi böyle kapatacaksınız ve aşağıya doğru buradan kazmaya başlayacaksınız. Ama ipeksi dokunuş bir kazmayla kazın ki kazdığınız yeri de geri bu şekilde Yani kapatın. İnsanlar buradan birkaç blok kazdığında boşluk görüp de gelip de base'inizi bulmasınlar. Aynı zamanda kazı yaparken kesinlikle buradan slash ah yazıp fire yazmanızı öneririm. Buradan bir tane ateş direnci alın. Bu şekilde dümdüz aşağıya doğru kazarken lava düşüp de ölme olasılığınız var. Ben bunu bizzat yaşadım. Oyunun başlarındaysanız gerçekten bayağı bir sıkıntı. O yüzden zaten ucuz. Buradan gelip 10k falan oluyor da şu anda 15k. 15k'ya bir tane ateş direnci almayı unutmayın. Bu arada alta doğru bu şekilde kazarken ne bileyim eksi 20'lere eksi 30'lara base'inizi atmayın. Eksi 52 53'lere kadar bu şekilde kazın. O nereye düştük lan biz? Kazarken de bu şekilde mağaraya denk gelirseniz mağaralardan uzak durun. Gerçekten yani ki mağaralar bayağı bir sıkıntı. Zaten F3'e bastığınız zaman bakın eksi kaçta olduğunuzu görebiliyorsunuz. Şu anda ben de işaretle gösteriyorumdur. Oradaki eksi blok sayısı 52-53 olana kadar kazmaya devam edin. Ben de bir tane buradan ateş direnci aldım, sanki lava düşeceğim gibi hissettim. Okeydir, şu anda eksi 53'e geldik dostlarım, tamam mı? Şimdi bakın etrafı birazcık genişletiyorum. Mesela bakın burada bir arkadaş kazı yapmış görmüş olduğunuz gibi bayağı bir etrafı kazmış bu şekilde. Böyle bir yere denk gelirseniz uzaklaşın. Zaten ben sizlere dedim ya, nadir biyom bulmaya çalışın. Biyom bulamazsanız da okyanusa base'inizi yapın diye. Onu söylememin sebebi buydu. Benim gibi spam olduğunuz yerde base yapmaya kalkarsanız böyle şeylerle karşılaşırsınız. Karşılaşmazsanız bile yani ki base'iniz 2-3 güne yer. Tamam, şimdi diyelim ki bir tane base oluşturdunuz kendinize. Dikkat etmeniz gereken şeyleri anlatıyorum. Bedrock bloğunu, şu anda ekrana koyduğum bu blok var ya, onu kesinlikle göstermeyin. Benim de tam olarak anlamadığım bir mantık var, bilmiyorum. Bir program mı kullanarak bir şey yaparak koordinatlarınızı buluyorlar ve gelerek base'inizi bulabilirler yani ki. Bu gerçeği video içerik üretiyorsanız işinize yarayacak bir detaydı, bilgiydi. Yani videoda bedrock bloğunu gösterdiğiniz zaman bloğun üzerindeki çizgilere mi bakıp artık bir şey yapıp da base'inizin koordinatlarını buluyorlar. Aynı şekilde elmas bloğu da göstermenizi tavsiye etmem. Elmas blok da sanırım aynı işlevi görüyor. Hatta ben böyle bir şey söyleyeyim. Benim gibi bir texture pack kullanabilirsiniz. Ben de görmüş olduğunuz gibi blokların neredeyse %70'i, ne bileyim elmas cevheridir, işte kömürdür, demirdir, bedrock bloğudur. Tüm bloklar neredeyse bu şekilde netherite olarak gözükmekte. Sizlere de aynı bu şekilde bir texture pack kullanmanızı öneririm. Bu texture pack'i de isterseniz önümüzdeki videoda, gelecek videoda 2-3 gün sonra verebilirim yani ki. İstiyorsanız da videoyu like atmayı, bir de yorumlarda abi texture pack'i de ver yazmayı unutmayın. Ben de bunu bilmiyorum, bir indirme sitesine falan yüklerim artık vermek için. Tamam, şimdi diyelim ki farmınızı yaptınız, tamam mı? Farm yaptıysanız sandık kullanmanız gerekiyor yani ki sandık kullanmamak gibi bir ihtimal yok. Ama sandığın da böyle bir sıkıntısı var. Bakın buradan F3 gelip F3T yaptığımız zaman, bu arada ben demin yanlış söyledim de kusura bakmayın. Buradan gelip F3'e basıyorsunuz, tamam mı? Daha sonrasında da F3'e basılı tutup 1'e bastığınız zaman böyle bir şey geliyor ekrana. Bu şimdi bende birazcık küçük de millette işte bu büyük oluyor. Bende yazılar olduğu için de tam olarak gözükmüyor. Bakın dostlarım, bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Etraftaki ne bileyim sandıktır ve ayrıca birçok bloktur, onları göstermekte. Mesela atıyorum şimdi F3'ü kapatayım da gerçekten çok kötü bir görüntü var, o yüzden kapattım. Atıyorum mesela base'inizi bulmak isteyen arkadaş buraya amatist kazmayı da kazmışlar bu arada. Genel olarak yatarak da kazıyorlar da uzanarak da. Şimdi onlara neyse girmeyeyim çok da. Kazarak gidiyor, tamam mı? AFK bırakıyorlar genellikle, sadece ekrana bakıyorlar. F3T'de bir şey gözüktüğü zaman, halen daha F3T diyorum ya, F3B'de bir şey gözüktüğü zaman Anlıyorlar base olduğunu. Orada da genellikle sandık tarzı şeyler gözükmekte. O yüzden benim base'im gizli olsun, ben uğraşırım diyorsanız base'inizde kesinlikle varil kullanmanızı tavsiye ederim. Varil zaten F3 1'de gözükmemekte. Aynı şekilde Ender Chest de sanırım gözükmüyordu. Ne bileyim büyü masası, o tarz şeyler gözükmüyor. Onlar da zaten kendiniz F3 1 yaparak neyin gözüküp gözükmediğini anlayabilirsiniz. Buradan F3 1'e bastığınız zaman mesela bakın bu stone'un üzerine geliyorum, tamam mı? Orası şu anda çok karışık da sizler görmüyorsunuzdur. Bunun gözüktüğünü görüyorum mesela. Bu gözükmesi de başka bir şeyler gözüküyor yani ki. F3 1'e bastığınız zaman burası tamamen sizde aynı renkse yani etrafta bir şey gözükmüyor demektir. Base'iniz güvenlidir. Birazcık karışık anlattım da burayı valla. İnşallah anlamışsınızdır. Ama ben devasa bir base inşa ettim. Mesela orada birçok da sandık kullandım yani ki sandık kullanmak zorunluluk gibi bir şey yani. Varil gerçekten çok az yer kapladığı için, çok az depolama alanına sahip olduğu için desek daha doğru olur. O yüzden sandık kullanmak daha da mantıklı. Bir de sizlere ben böyle bir tavsiyede bulunacağım. Farmlarda demiş olduğum gibi sandık kullanmak genellikle şart. Örnek kelp farmında. Bir de bayağı bir spawner olan arkadaşlar var. Sizin şu anda yoksa ne bileyim gelecekte yani 500 tane 400 tane iskelet spawner'ınız olacaktır. O yüzden ben sizlere iki tane farmı ayırmanızı öneririm. Zaten bakın iki tane sizlere set 10 veriyor. Yani ki iki tane konuma ev atabiliyorsunuz. O yüzden sizlere iki tane ayrı base yapmanızı öneririm. Spawner'ları koyduğunuz base'de kelp farmı base'i ayrı olsun. Yani benim düşüncem bu şekilde. Nedeni ise bir base raid yersem tüm her şeyinizi kaybetmemiş olursunuz. Ve sadece küçük bir spawnerlar için alan yaparsanız eksi 53'lere 52'lere base'inizin bulunma ihtimali gerçekten bayağı bir düşük olur. Böyle bir şey yapmanızı da ben tavsiye ederim. Bu demiş olduğum gibi benim fikrim, kim katılır kim katılmaz artık bilmiyorum. O birazcık gerçekten tartışma konusu yani, bu ne kadar mantıklı. Kapatmanız gereken birkaç tane ayar var, onları da göstereyim. Buraya bakın, gelip setting yazdığınız zaman, tamam mı? İlk öncelikle buradan sizlere chat'i yani ki kesinlikle kapatmanızı öneririm. Burada zaten public chat diyor. Bunu buradan gelerek off yapın. Gerçekten chatte boş boş bayağı bir yazı akıyor. Bu özel mesajdı sanırım. Bunu da off yapmanızı öneririm. Bakın şimdi dostlarım, diğer önemli detay. Bunu kesinlikle disable mob spam yazıyor, yani mobların spam olması. Bunu on yapın. Bunu on yaptığınız zaman moblar, iskeletler, ne bileyim zombiler falan spam olmuyor. Ama off'ta olduğu zaman spam oluyorlar. Bunun da şimdi ne gibi sıkıntısı var anlatıyorum hemen. Benim öbür base'imi de bulmamalarının sebebi iki sebebi vardı. Bir tanesi mağarada olması, bir mağaraya yerleşmiştim. İkinci olarak da zaten büyük ihtimalle buydu. Bu açık olunca mesela atıyorum sizin burada base'iniz var ya. Dünyada yukarıda zombiler, iskeletler falan spam oluyor. Öyle dalınca insanlar işte anlıyorlar aşağıda base olduğunu. Dümdüz kazıp sizin base'inizi bulabilirler. Benim öbür base'im de yukarıdan kazılmıştı zaten sanırım. Büyük ihtimalle öyle bir şey denk gelmiştir diye düşünmekteyim. O yüzden o ayarı da kesinlikle yani ki kapatmanızı, pardon lan açmanızı <laughs> öneriyorum. Kesinlikle bunu açın ki etrafta iskelet, zombi spam olmasın. Bu birazcık alakasız bir şey ama bu oyunda Kristal PvP diye bir şey var ve oraya girdiğimizde gereksiz bir şekilde yüksek sesli bir müzik çalmakta. O yüzden buraya gelerek müzik kutusunun da üzerine bir kez tıklayın, bu ayarı off yapın. Kulağınızı seviyorsanız yapın yani. Aynı şekilde Team Chat var. Bunu da ben off yaptım. Bu takım falan kuruyorsunuz. Öyle bir mantık. Burada bakın şimdi takım invite diye bir şey var. Bu Kapatmanızı öneririm. Size takım isteği falan atıyorlar bir şeyler yapmak için. Aynı şekilde bakın dostlarım, burada TP ayarları var. Bunların da ikisini kesinlikle kapatın derim. Nedeni ise sizlere sürekli TP atan arkadaşlar olacak, tamam mı? TP atmalarının sebebi de sizleri tuzağa çekip öldürmek veya ne bileyim sizin base'inizi ifşalamak falan filan işte. Bazen de gerçekten yanlışlıkla yani ki ne bileyim chatte başka bir şey yapmak isterken eliniz bunlara çarpabiliyor. Ve eliniz çarpıp da birisini base'inize çekerseniz base'iniz ifşa oluyor ve üzerinizde değerli bir itemla onun yanına gidip ölürseniz para kaybetmiş oluyorsunuz, item kaybetmiş oluyorsunuz. O yüzden onları da kapatıp da böyle kafanızı rahat bir şekilde oynamanızı öneririm. Normalde kafanız rahat bir şekilde demem gerekiyordu da ben kafanızı dedim. <laughs> Sonra rahat dedim. Neyse, bazen cümlelerde sıkıntı oluyor bak. Büyük ihtimalle bu videoda başka da bilmiyorum gözümden kaçan bir şeyler kalmış olabilir. Lütfen base saklama konusunda bilgisi olan arkadaşlar varsa da yorumlarda detaylı bilgi vermeyi unutmasın. Verdiğiniz bilgileri hem ben videolarımda kullanabilirim. Aynı zamanda ne bileyim bilgi eksikliği olan arkadaşlar da o yorumları okuyup oradan bilgi sahibi olabilirler yani. Evet dostlarım, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir de şu anda ekranda çıkan video gerçekten çok zevkli bir video oldu. Çok az izlendi de Donut SMP videosu olmadığı için ama gerçekten acayip keyifli bir videoydu. O yüzden o videoyu da bir şans vermenizi öneririm. Hadi o zaman ekranda çıkan iki videodan birine tıkla. Ben kaçtım.